Merhabalar, İKADER Dernek Başkanı Ali Şadan Oflas ben. Bu etkinlikte özellikle Şenol Bey ile beraber, Nusret Muhtarımızla beraber bu etkinliğin gerçekleşmesinde bize çok katkıları oldu. Biz ağaç dikimi ile ilgili kendisinden çok destek gördük. Çok teşekkür ediyoruz. Çocuklarımız ve fidanlar geleceğimiz. Biz bu geleceğe adım atmak için, geleceğimizi kurtarmak için böyle bir etkinlik düzenledik. Etkinliğin özünde ağaç dikimi var. Bulunduğumuz bu alana, Nusret Köyü merasına 1000 tane ağaç dikilecek.
Kepsut Nusret Mahalle Muhtarı Şenol Dağdemir. İKADER Derneği Başkanı Ali Bey ile beraber ortaklaşa aldığımız bir kararla bu meranın olduğu kesime ağaç dikme kararı aldık. Ve şu anda hem çocuklarımız hem ailelerimiz buraya katılım sağladılar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederiz. Yaklaşık 1000 ağaç ekeceğiz. İnşallah bu kadar yangına göre bizim bu dikeceğimiz ağaçlar Türkiye'ye faydalı olur.
Seni tanıyabilir miyiz? Adın ne?
Tuğba.
Beğendin mi etkinliği? Ne yapılıyor burada?
Ağaç dikiliyor.
Sen de dikecek misin ağaç? Ağaçları seviyor musun? El salla bakalım.